Bak toplan abi. Arkana iki. Bir hazır L R kırk beş. At gel geri. kırk beşini at. kırk beşini at. Kal olduğun yerde bekle. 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 At dediğim zaman herkes vursun beyler. Abla bir önde atar mısın? Bekle. Bak mele geliyor.
Mele geliyor.
Gel geri. Z yap. Dark Enemy önde. Tut geri gel. Tut geri gel. Tut geri gel. Arka suya at otuz üçünü.
Kör oldum.
Suya at otuz üçünü gel geri. At otuz üçünü gel geri. Suya aç Noan'ı iki. Çık geri. Bir hazır. Dön suya vur iki Noan'ı. Bas. Suya vur iki Noan'ı. Vur. on al abla. Vur suya iki Noan'ı. Vur. Hemen gel geri. Çok iyisiniz be. Gel geri. Gel geri. Çık.
Aldım bir tur daha.
Çık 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 çık. Geri gel. Geri gel. Kafanı bir körlesene. Perfe'yi alacağım ben. Kör at arkana. Abla sen hel tut. Arkana dön kırk beş vur. Arkana dön kırk beş vur.
Atak aldım ben, rahat ol.
Aldım ben perfe'yi. Arkana at kırk beşi iki.
Aldım bir tur daha.
Arkana bir hazır. Aynı anda vur Noah'ları.
Abla ben onu aldım.
Bas. Bas kafana vur.
Sen de.
Kafana vur. Kafana vur. Vur kafana. Vur kafana, içine giriyorlar. Vur kafana. Lan bir defol git ya. Vur kafana.
Ben de aldım.
Çık geri. Guard at. Guard at geri gel. Guard at için staffla. Guard at için staffla abi. Staffla içini perfe'yi alacağım ben.
Abla bitirme abi.
Beni bir oynatsana ya. Beni bir oynat. Azimle kesmeye çalışıyor.
Bir dakika.
Ton at. Tamam at ton. Ton at. Ton at. Ton at. Ton at. Beni de çeksene. Neymiş be kardeşim? üç varıyor kesemedi. Allah cezanızı versin ya.
Sıkıştırdılar ya.
Gel. Ali atsana partiyi Dafa. Daf da bana atsın. Hoş geldiniz beyler. Sağ tepeye gel kanka. Sağ tepeye gel. Sağ tepeye gel. yetmiş beşini bas. Gel sağ tepeye. Gel sağ tepeye. Gel gel gel. Kanka rahat oynayın. Karşı aşırı tırrek bak. Sağ altına düş direkt, bas tozunu. İn kanka sağ direkt iki. Uzat Noan'ı bir. Vur. Direkt vur. Direkt vur iki Noan'ı. Mele de geldi. Vur iki Noan'ı. Mele de vur, var orada. Vur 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 vur. Vur. Çok iyisiniz lan. Vur. kırk beşine kadar vur. Yürü şimdi sağlı sağlı.
Abla büyüdü.
Sağlı yürü. Kanka tepe altı oynasana. Tepe altı. Bekle bekle. Kal kal kal. Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal. Bekle. Neyse Alfa koş şimdi, uzat altmışını. Sağ tepe altı yürü. Tepe altı yürü. Açıl tepe altına. Açıl tepe altına. Açıl kanka. Çiftlen o anı şimdi. Dön Alfa içerisine koş. Koş Alfa. Uzat altmışını. Uzat abi tek altmışını iki. Toplu oyna. Toplu oyna kanka. Toplu oyna. Dağılmıyorsun. Sağ mele var. Toplu oyna. Sağ meleye dönsene. Bir anda biz meleye oynayalım bak. Yürü sağlı. Hazır. Go, şeyin sağına. Auf'un sağına. Vur Teknova. Bas Teknova. Bas Teknova. Gel geri bir tur. Arkana iki bir hazır. Dön sağlı. Dön sağlı kanka. Tekle en sağda Ardelia. Vur Ardelia'ya. Düşür bak onu. Düşür onu. Düşür onu. Devam et üstüne. Carmen San Diego. Tekle. Tekle. Dön şimdi sollu Alfa.
Artık burada.
Bizim ön kapıya doğru dön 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 dön. Patrük'ün üstüne doğru yürü. Yürü Patrük'ün üstüne çapraz bak. Auf içinden geç. Auf içi geç kanka. Geç geç. Devam et bak. Takılma buraya. Karşıya doğru devam et.
Arkan zıplayacak.
Tamam. Devam devam devam. Arkana ayık ol. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et kanka. Sağ uzat altmışını iki. altmışını ona çık yürü. Üf. Biraz hazır. Uzat. Teklesene. Pavakatti. Tekle. Z T kal. Z T.
Atak aldım üstüne.
Kafana vur. Bas kafana. Bas kafana. Bas.
Aldım bir tur daha.
Bas kafana düşmedim bak. Vur kafana. İkinci mele de geldi. Bir de incir atıyor. Yüzsüz ya. Hemen Alfa doğru kaçın. Partilerinizi bir toplayın. Kafanı körle. Alfa doğru kaç. Partini al. Beni çekerseniz ben toplarım bak.
Özge.
Çek kanka beni.
Aldım.
Çek kanka.
Selçuk çek.
Körledim ben burayı.
Köl oğlum bir mele daha var lan, bir bırak beni artık ya. Ha helal lan, çok güzel el geldi.
Hadi.
Özcan beni bir daha hazır ol, bekle. Tamam üstten aldım.
Aldım kanka.
Alfa toplayın Onur. Burada mısınız?
Gel gel benim parti gel benim.
Auf'tayız bak. Auf içerisindeyiz. Hafif sollu. Topla kanka.
Sağda N S geliyor.
Topla tamam, önemli değil bak. Toplan, gel geri bir tur. Gel geri bir tur. Gel geri. Gel geri. yetmiş beşini bas. Arkana hazır ol. Kal yanımda. Kal yanımda. Kal yanımda. Dön hemen solda on gaplı bir piri var bak. Gel on gaplı piriye. Legran Blue yürü. Yürü kanka. Tekle Legran'ı. Legran tekle. Tekle tekle. Legran'ı düşür kanka.
Atak aldım full bak.
Düşür. Arka mele geliyor. Devam et. Tamam. Devam et. Sollu yürü bir. Sollu yürü. Sollu yürü. Sollu yürü. Sollu yürü. Dön sağındaki meleğe L R kırk beş iki. Yürü kanka biraz hazır.
Kör onlar.
Devam et, devam et. Hemen ortadaki execute tekle, tekle.
İki an full bak.
İlk an sağında, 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 sağında.
Ezik'in
Küçük Bestamil.
küçük bak hadi.
Vur. En sağın geliyor.
Bir daha kırdım.
En sağ Mage iki biraz hazır. En sağ Mage vur. on kaldır. Vur iki Noan en sağ Mage. Vur. Restoranı sil. Çok iyi. Gel geri şimdi Auf içerisine. Restoranı sil. Auf'a gel. Auf'a gel. Auf'a gel. Auf'a gel. Aldım kanka ben seni. Buradasın. Bekle.
Sağında Melez.
Tamam gel. Çık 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 çık. İçini safla. Onu kaldırsana. Safla içini, saflayarak geri gel. Arkana bir kör atabilirsen.
Önemli dur. Hadi. Beni oynatın.
İbo oynattım ben seni. Aldım, rahat oyna, çık geri. Çık filozof, çok açıldın kanka, aldım seni. Çık, toplanarak çık. Arkana aç Noan iki. Mage de geliyor. Bir hazır, direkt vur iki Noan. Direkt vur, direkt vur, direkt vur.
Aldım atak.
Vur iki Noan, on al. on al, on al. Of.
Aldım iki doğu.
Oy Tonat. Ne oldu lan? Tonat.
Şey, benim staff kayboldu.
<laughs> Ay yürü.
Ya ne yaptın Kalsa?
Ay. <laughs>
Bu ne la?
O ne lan?
Gel sollu gel. Oo çok güzel Noah beyler. Helal lan size, gel. Eyvallah kanka. Gel öne.
Lan var ya düşeceklerdi. Tutunamadık sonradan.
Yürü kanka, hemen sağ Alfa doğru oynasana. Alfa doğru oyna. Gel hemen sağ Alfa. Alfa gel. Alfa gel. Gel. Abla buff atar mısın? Resmen cız dedi.
Atakta içine bir şey mi kattılar ya?
Yürü. Yürü kanka. Bas tozunu. Yürü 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 yürü. Önemli değil aga, adam düşsün de. Devam et kanka. Tam sağına çiftle kanka. Tam sağına yürü. Tam sağına yürü. Aç Noan, toplu oyna. iki. Yürü yürü. Devam devam devam. Tam önüne bak. Tam önüne. Heralların üstüne. Devam. Biraz hazır. Hafif sağlı önüne vur tekno. Önüne vur teknoanı. Vur tekno önüne. Hemen bir Z tekini al.
Butik full bak.
Z tekini al. Al Z tekini kanka. Devam et. Devam et. Sağla. At L R kırk beşi. Nikel'in üstüne iki biraz hazır vur iki Noan'ı.
Nikel.
Bas. Vur Nikel'in üstüne. Tek vur.
Atak da aldım üstüne.
Tek vur. Tek vur. Tek vur. Arkan geliyor. Arkana at kırk beşi iki. Kafana bir. Hazır. Dön arkana.
Aldım.
Dön arkana. Z T kalsana. İlkan bak. Küçük Bestamil. Kafasına bir koydum. En sağından bir mele daha geliyor.
Full bak.
Ön e, Windri'yi oyna kanka. Oyna Windri'yi. Gel al kardeşim, ayıp ediyorsun, satalım. yetmiş beşini bas hemen. Bas yetmiş beşine. Bas yetmiş beşine. Yürü sağlı bak, küçük Bestamil var önünde. Kanka sağ devam et. Sağ çite, sağ çite iki. Mage de var arkasında. Bir hazır. Çitin üstüne L R kırk beş uzat.
Devam et. Çitin soluna at bir kırk beş mesafeli at bir kırk beş.
Değiştim full.
Yürü karşı mece tek altmışa iki. Karşı mece bir. Direkt vur altmışını direkt vur. on al on al on al.
D R T P üstüne vur.
yetmişini de bas. Bas yetmişini de. Bas yetmişi sağ mele geliyor. Gel geri hemen. Gel geri gel geri gel geri gel geri. Perfect'i ben aldım oradan. Arkanda körledim.
Ben aldım bir tur daha.
Arkan atmadım kör. Çık. Çık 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 çık. Şimdi açtım kör.
Atak aldım arkana.
Şimdi açtım. Rahat oyna. Arkana dön kırk beşi vur. Dön kırk beşi vur. Dağılma. Direkt Noah dönüyoruz. iki. Biraz hazır. Aynı anda vur iki Noah'ını. Bas bas kafana vur.
Aldım ona ben de. Vur.
Kafana vur. Kafana vur. Mage de vuruyor.
Aldım bir tur daha.
Vur kafana.
Atakları var mı
Vur kafana. on kaldır ton at. At ton. At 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 at. At. Ulen ulen ulen. Güzel güzel. Çok iyisiniz. Böyle bir çar için. Kardeşim bu çar maksimum on K ya.
Anteyi aldım ben. Kanka.
O kadar bile değil. on K falan.
Elim aldım.
Şöyle söyleyeyim. Ee, üç, üç, üç buçuk K Krovat set. Ee, iki K staff beş. üç K item sekiz. Pardon on K. Çarada iki, iki buçuk on K falan. Gelsene sağlı kanka. Sağlı oyna. Sağlı oyna. Sağ tarafa oyna. Tam sağlı oyna. Bas kanka tozunu. Bas tozunu. Uzat L R kırk beş önüne iki. Uzat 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 uzat. Devam et. Yürü kanka yürü. Orada var ya üç parti mele bir parti meş vardı lan.
Mete öyle.
Yürü kanka. Devam et kanka. Bak küçülmüş olan Blaze'in kafasına bir koydum ben. Hemen ortada küçük gidiyor bak kanka. Devam et ona doğru.
Kırmızı patos oraya.
Ona doğru devam etsene bak. Ona doğru devam et. Bu mele birleşmedikçe niye gelmiyor?
İlla ilk önce bizi bir yoracak sonra.
Ya hayır, iki parti olması lazım bunların. Üç parti olunca geliyor. Aynen kanka hep böyle.
Kapı birleştirir gibi düşün ya. Üç tanesi bir tane ediyor işte.
Oo, sağ taraf çok kalabalık.
Oy gel geri gel geri. Bowl'a doğru bir çıksana bak. Şimdi dönüyorlar bak. İrkek. <laughs> Severiz böyle erkekleri. Bowl'a doğru gel kanka. Bowl'a doğru gel. Kanka yayınlara bakabilirsin Comics. Ares'in P K'sı hep böyle kanka ya.
Şu an üç hilal yapıyorlar bak.
Aynen. Gel geri kanka. Gel geri gel. yetmiş beşlerinizi basın. Bas yetmiş beşleri bas. Meşte geliyor mu? Geliyor. Kanka bizim e, tepeye doğru çıkıyoruz.
Yani
Sol tepeye. Gel sol tepeye. Gel sol tepeye.
üstlerine çakılalım onlar.
Gel gel gel. Sol tepeye gel kanka. Gel gel. Gel. Çık kankam. Bas tozunu. M P'ni fulle. M P'ni fulle. Çiftle kanka Noah'nı. <clears throat> Arkana aç tek atmışı bekle. Bak aç altına. Geri gel geri gel. Kaçıyormuş gibi yap. Meleğe inecek bak. Hazır ol. Bir geri gel. Bir geri gel. Bir geri gel kanka. Arkana tek atmışsın. Dön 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 yürü. Dön yürü. Meleğe ardı orayı. Uzat atmışları mesafeli iki. Sağlı bir hazır uzat. Vur. Bas çift atmış. Sağ altına çevir iki üçü. Sağ altına çevir iki üçü. Sağ altına çevir iki üçü. on al. Vur sağ alta.
Aldım bir tur ben alda.
Vur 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 vur. Vur.
Restore silin.
Vur kanka. Çık geri. Meş geliyor. Gel geri. Yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Yukarı gel. Çık yukarı. Çık. Mellon'u alacağım ben. Guard bırakın hemen. Guard bırakın hemen.
Ben aldım.
Çıkar guardları. Çıkar. Arkandan ova açık bak. Arkana kırk beş at mesafeli. At kırk beşi gel geri. At kırk beşi gel geri. Arkana aç mesafeli. iki bir hazır. Vur. Bas kanka. Bas. Vur iki Noan'ı. Vur iki Noan'ı. Vur lan. Vur kanka. Vur. Vur kanka. Vur. İnecek orası. Vur. Arkaya doğru in şimdi. Diğer parti ölmese var ya kesmiştik. Gel önden.
Yürü kanka önden. Yürü önden, yürü önden, yürü önden, yürü. Kanka orada arkada kaldınız çok fazla ya. Kanka körleri biraz saklayın. Şimdi dört, dört L'reyiz değil mi? Tamam. Gel. Kör saklayın kanka. Önüne aç direkt L R kırk beş iki. Mesafeli bir. Uzat. At gel geri.
Ben boşu aldım abla.
At kırk beşi gel geri. Gel geri. Gel geri. Bas tekle Forza. Düşür Forza'yı. Gel geri. On alsana abla. Çok iyi. Gel geri. Çık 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 çık. D B yedi için öldü. İçeri çık çık içeri. Federal aldım ben seni.
Filozof al.
Tamam güzel. Gel içeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir abi ölme. Perfe'yi alacaktım gitti. Gelsene sol tepeye gel kanka. Sol tepeye gel. üç parti koşuyor. Toplan tepe ucuna gel hatta. Gel tepe ucu. Geri gel. Öldüm ben. Geri gel geri gel geri gel. D K tarafına doğru hafif bir dönsene kanka. Çek beni. Gel solla aşağı inelim. Gel D K'ya doğru. İn altına kanka. İn altına, in altına. İn altına. Hemen sağ kuleye doğru döneceğiz bak. Toplan. Hadi. Hadi kanka. Hadi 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 hadi. Yürüsene şimdi sağla. <clears throat> Aç Noah'nı direkt ikiye bir hazır. Vur. Bas iki Noah'nı. Bas iki Noah'nı. on al. Vur iki Noah'nı. Vur. Gel geri şimdi. Çok güzel Noah.
Aldım ikiyi.
Gel geri. Helal. Çok güzel Noah. Gel geri kanka. Bende D B var. Problem yok bak. Çık Mellon'u oynatın. Beni çek. Perfe'yi alacağım. Beni çek kanka. Aldım Perfe'yi. Dön şimdi arkana. Dön arkana.
Aldım boşu onu abi alma.
Dön arkana. Dön arkana.